Evet arkadaşlar, ev tanıtma oyunumuz başlamıştır. Öncelikle evimizin salonuna giriyoruz. Burası bizim evimizin salonu. Burada bir sehpa takımı var. Burada bir televizyon dolabı ve televizyon var. İçinde eşyalar var. Burada Taylan'ın defterleri, kitapları, kalemleri, kalemliği var. Şurada bir uçak oyuncağı var. Burada bir kolonya şişesi var. Bir tane kulaklık var. Şurada bir bardak var.
Bizi de çek bak.
Burada bir koltuk var. Burada Taylan'ın trambolin oyuncağı var. İçinde de oyuncaklar, yumurtaları var. Burada bir tane büfe var. Üstünde bir saz var. Burada bir üçlü kanepe var. Burada da bir tane büfe var. İçinde eşyalar var. Resimler var. Üstünde saz var. Burada Taylan'ın oyuncakları var. Scooter var. Küçükken aldığımız bisikleti var. Burada bir tane Mini Cooper arabası var. İçinde oyuncaklar var. Mini Cooper arabası var da akülü araba. Burada ikili kanepe var. Burada bir kırmızı sehpa var. Burada bir ısıtıcı var. UFO. Evet arkadaşlar, salonumuz böyle bu şekilde.
Bu tabak.
Burada da işte tabaklar mabaklar var. Bir tabak da burada var. Çıkalım mı Taylancığım salona?
Şu.
Burada da bir poşet var. İçinde bir şeyler var.
Bu sticker.
Ha, burada da sticker yapıştırmış.
Şunlar.
Buraya da yapıştırmış tane stickerlar. Çıktık salonumuzda.
Vestiyer.
Burası vestiyer. Evin giriş kapısı. Bu da vestiyerimiz. Burası da evimizin mutfağı. Burada bir tane dolap var. Malzemelerin konduğu üstünde de var. Burada bir fırın var. Burada böyle bu şekilde mutfak dolapları var. Üst dolaplar, alt dolaplar. Burada çamaşır makinesi. Burada çatal ve kaşıkların konduğu alt dolap. Burada bulaşık makinesi ve şurada da dolap var yine.
Şu arayı tanıt.
Şurada bir mikrodalga fırın var. Bunu gösterip hangi arayı? Burada işte dolapla bulaşık makinesinin arasında bir ara var. Burada buzdolabı var. Burada da bir malzeme dolabı var. Üstünde sular var, televizyon var. Burada bir kombi var. Burada da bir su sebili var. Yine burada da koltuk var. Üstünde oturuyor.
Sular.
Suları gösterdim. Burada da masa sandalye takımı var. Balkonu gösterecek miyim Taylan?
Şu dedeyi tanıt.
Bu da Taylan'ın dedesi.
Bu da balkon, mutfağın balkonu şu anda. Akşam gece olduğu için görünmüyor bir şey.
Bu.
Ne?
Şu bardak.
Burada da bardak var.
Şunlar üstündeki.
Burada da işte mutfak malzemeleri var. Baharatlar, şekerler. Tuzlu, biberlik.
Bu da
Burada da bir vişneli içecek diyorsek. Kraks var. Ne bu? Şeker vanilini, vanilya falan var.
şu.
Burada da altın başak. Ülker Light çörek otlu kraker gibi bir şey. Evet arkadaşlar, mutfaktan da çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz Taylancığım?
Bu oda kilitli.
Burası kilitli. Şimdi Taylan'ın odasına geldik. Burada bir halı var. Bir sehpa var. Sehpanın üstünde ütü var. Altında Taylan'ın çoraplarının olduğu bir poşet var. Burada Taylan'ın malzemeleri konduğu bir dolap var. Üstünde de oyuncaklar, resimler var. Burada Taylan'ın gece su içtiği sürahisi var.
Şu, şu, şu.
Burada da Taylan yazılar yazmış, rakamlar yazmış, bir kağıtlar var. Taylan'ın resmi var. Taylan annesine yaptığı canım annem resmi var. Burada da bir resim var. Burada Taylan stickerlar yapıştırmış, emojiler yapıştırmış, yıldızlar yapıştırmış.
Şu yataklar tanıt.
Bu Taylan'ın anneannesinin yatağı. Bu da Taylan'ın yatağı. Üstünde de en son aldığımız bobiş oyuncağı var. Bu da Yeter teyzesinin yatağı. Burada da perdeler falan var.
Şu camlısı.
Burada camlı bir yumurtanın kapağı kalmış.
Halısı.
Halıyı girişte tanıtmıştık ama bir daha tanıtayım. Bu da Taylan'ın halısı.
Lambamız.
Bu da odanın lambası, perdesi. Şurada da bir resim var.
Şu, şu, şu.
Taylan'ın pandifinin bir tanesi bu da. <laughs> Buradan da çıktık. Burası kilitli. Şimdi banyoya mı gidiyoruz Taylan? Şimdi banyoya geldik. Öncelikle burada girişte bir petek ve peteğin üstünde gırgırlar var. Solda bir dolap var. İçinde kozmetikler var. Böyle kremler, mremler. Bir sürü şey var. Burada havlular, mavlular var. Yine burada da temizlik, kozmetik malzemeleri var. Şurada kullanılmayan bir ütü var. Burada ıslak mendil.
Böyle parfümler işte. İlaçlar falan var burada da. Şurada çamaşır sepetleri var. Burada bir duşakabin ve küvet var.
Buradan da hızlıca tanıtalım.
Burayı hızlıca şöyle tanıttık. Burada bir banyo dolabı ve lavabo var.
Şu malzemeler.
Banyo malzemeleri Taylan'ın şampuanları Dalin. Saç kurutma makinesi, havlu falan işte. Buradan da çıktık hemen. Şimdi sırada dedenin odası var. Dedenin odasına girdiğimizde de arkadaşlar burada hemen bir ısıtıcı var. Taylan'ın okul çantası var.
Kopu.
Bu mu? Neymiş bu? Yumurta mı? Yumurta kapı.
Şu. Şu.
Bunu tanıttık. Senin okul çantan. Burada benim bazı malzemelerimin kutuları var.
Bunlar.
Bu da dedenin halısının bir tanesi. Bir tanesi de şurada. Bu Taylan'ın gardırobu. Taylan'ın kıyafetleri bunun içinde. Bunlar da bizlerin gardırobu. İki tane sıra halinde gardırop var.
Buradan da çıktı. Burası.
Burası da benim çalışma odam.
Tek tek bir tane şey tanıt.
Hemen şöyle kısaca çalışma odamı göstereyim. Burada müzik aletleri, stüdyo ekipmanları var. Burada ben oturup müzik yapıyorum, çalışıyorum arkadaşlar.
Konuşmadan orada konuşmadan.
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada sona ermiştir. Irmak Taylan Sarıkaya'nın YouTube'daki kanalına abone olup videolarını beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Taylanca kalın. Bay bay.